Merhaba arkadaşlar, Creative Game'in ilk videosuna, yeni serisine, ilk serisine hoş geldiniz. İlk önce soracaksınız neden hani şeyle başladın. Arkadaşlar ben daha demin bir video çektim. O video nasıl desem fail oldu. Başka bir şey, yani başka bir map'te, yani başka bir haritada, böyle küçük bir ev. Ama bu da ondan önce çekmiştik arkadaşlarla, 3 yatak var o yüzden. Arkadaşlarla çektiğim şey bu benim. <clears throat> O yüzden yani şey oldu. Ne denir? Fail, ay fail diyorum bak, yine ağzımda takıldı bir kere, çıkmaz o artık. Şey oldu, şöyle diyeyim. <clears throat> O çektim bu evi hani hazır dedim şey. Hem siz sıkılmazsınız ben ev yaparken falan. G mod 0 arkadaşlar. Ben hiç G moda girmedim. Hatta bakın. Çıkıp girdiğim için gitti o şeyler. Beni skeleton falan öldürmüştü. Köy hazır köy bulmuştuk hem bu haritada. Onun için buradan dedim devam edeyim. Olsun, bir şey olmaz yani. Creeper falan patladı, bakın şimdi onları göstereyim. Emerald'ları nereden buldum arkadaşlar? Hemen onu size açıklayayım. Hani şimdi diyeceksiniz Emerald'lar hile yapmış. Bakın hemen o köylüyü göstereyim. Hatta hapsettim onu şuraya. Göstereyim bir saniye hemen arkadaşlar. Bakın buraya hapsettim onu. Bakın bu köylü 12 kitaba şey veriyordu. Emerald. O yüzden bunu buraya hapsettim. Çünkü hem zombileri öldüremesin, hem de şey olsun diye. İşimizi görülüyor ilerlerde. Hem de hazır bir ev vardı burada, yani hazır ev yapmıştık. Neden vazgeçeyim dedim buradan, hani hem ileriki videolarda bu, yani ikinci videomuzda, bir saniye. Hem ikinci videomuzda, bir saniye arkadaşlar, fail oldu ya, of. Telefon kapandı. İkinci videomuzda şey olacak, arkadaş gelecek, yani misafiriye. <clears throat> Tek sıkılmayın yani, konuşalım biriyle. Hemen konuma dönmek istiyorum arkadaşlar. Önceki kanalım Köfte Oyunu biliyorsunuz. Bilmeyenler de vardır. Team White kurmuştuk, yani Team. Ama pek iyi designer olmadığım için, yani pek iyi resim yapamadığım için güzel speed up falan. Pek iyi yapamadığım için arkadaşlar şey oldu. Bir de bu ilk bölümde eğer şimdi size bilmiyorum geliyor mudur gelmiyor mudur bu sesi. Bu sesi geliyorsa kusuruma bakmayın. İkinci bölümde düzelecek. Belki bu bölümde düzelmiş olabilir, gelmiyor olabilir size. Ama %100 düzelmiş olabilir ya da düzelmemiş olabilir ama %100 diyeyim, %90 70 falan. %70 düzelmiş olacak. Hazır ev yapmıştık. Arkadaşım 20 tane iron bulmuştu. Şu ta bu taraflardan geldik buralara. Adadan. Ada bulduk. Adada doğduk oradan. Yani bayağı genişlettik buraya.
<sighs> Potato bunlar da. Şimdi ilk odun toplamak istiyorum. Çünkü ev daha hazır değil gördüğünüz gibi, camları eksik. Odun ve kum bulacağız bu bölüm. Bu evi tamamlayacağız. Ondan sonracığıma şey yapacağız arkadaşlar. Madene ineceğiz. Çünkü çok maden eksiğimiz var ama ilk evi tamamlayacağız. Ve odunumuzu gidereceğiz. Bayağı odun toplayacağız. Hem konuma döneyim arkadaşlar, evet hemen. Şimdi arkadaşlar benim mikrofonum şu an kötü bildiğiniz üzere. Bu ses geliyor da gelmiyor da bilmiyorum. Mikrofon alacağım yeni. Şu an kulaklık mikrofonu kullanıyorum. Güzel bir mikrofon buldum. 40 lira falan, onu alacağım. Yeni bilgisayara geçeceğim. İkinci dönem. Yani yaz tatilinde yeni bilgisayarım gelecek. İnşallah diyelim. Onda daha rahat video çekebileceğim. Çünkü burada şu an bakın o kadar kötü bilgisayar ki kaç FPS alıyorum. Yani görün artık şu yukarıda solda. 23 FPS. Yani bu kadar kötü bilgisayar. <clears throat> Artık siz anlayın halimi. Ondan sonra dedim yeni mikrofon alacağım. Dediğim gibi yeni mikrofon da böyle cızırtı mızırtı olmayacak. Sağlam bir mikrofon olacak kendisi. O yüzden bakın bu camları koymasaydık buraya, ilk başta biz arkadaşlarla oynarken akıl edeydik. Yani buraya şey yapardık. Bu evi ben yaptım tamamen. Game mode'suz. Evet tamam, şimdilik buralar halloldu galiba. Şurası kaldı. Tamam yeter, bu 4 odun kaldı. Tam toplamışım. Oh. Evet şimdi Survival serisini bilen çok çok bilen, yani herkes biliyordur. Rehber amaçlı olmayacak. Yani rehber amaçlı video çekmek zor oluyor. Yani ne zor oluyor arkadaşlar, ne zor oluyor. Şimdi hani her yaptığımı göstereceksin, nasıl yapıldığını anlatacaksın falan, üşendim. Yani bu seri bittiğinde tamamen ende gidene kadar sürecek. Peki sıkılmazsam ende gidene kadar sürecek bu seri. Ende gidene kadar sürecek diyoruz. Evet. Tahminen ama. Tabi sürmeyebilir de o kadar. Tamam, burayı kırdık. Güzel. Şimdi kum bulacağım hemen arkadaşlar. Şu ileride galiba kum olacaktı. Şurada yok. İleride kum olması gerekiyordu. Şurada aynen, bakın burada. Çünkü bakın kazdığım yer duruyorsa eğer. Oradan. Ha bakın. Kumlar buradan bir bayağı kum kasmıştım. Burası böyle fulldü. Bir saniye. Şöyle az kum toplayacağım çünkü çok fazla toplamama gerek yok. Yetecektir yani bu kadar kum. Elbet.
Yani <clears throat> çok cam eksiği yok şu an. 4-5 tane 6 tane falan cam eksiği var. Yeter bu kadar kum şu anlık. İkinci ev falan yaparsak hani maden evi, onunla da yapacağız. Aynen, o da onun içinde biraz kum toplasam yetecektir. Evet şöyle, evet sonra çok şimdi heyecan var biraz yeni kanal açtığımdan. Şöyle diyeyim, bu benim artık kaçıncı kanalım bilmiyorum ama ilk kanalımda Murat ve arkadaşlar oynuyordu. Fail oldu yani, epiklendi kanal, yani inciciler bastı kanalı, troller. Videonun altına, o yüzden ilk kanalı o yüzden kapattım arkadaşlar. İkinci kanalımı açtım. Adı neydi? Bilmem ne Gamers. Yok, köfteli değil. Bir dakika hemen hatırlayayım. Wither, hani bildiğimiz Wither var ya, o Wither Game diğer. Yani Wither Game TV. Oydu. 2000 abone falan ulaştık orada. Kanal şey yaptık. Arkadaşımdı kanal. Yani ben açmamıştım. Ortaklaştırmıştık. O açmıştı. Ben tabi o zamanlar bir şey bilmiyordum. Kanal nasıl açılır, nasıl edilir bilmiyordum. Kanala şifresini falan değişti. Çaldı kanalı gitti sonra. Hala duruyor mudur bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok. Ve de ev ne tarafta kalıyordu? Ev bu tarafta kalıyordu. Bu kadar bistek yapalım hazır şey gelmişken buraya. 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, bir saniye. Pardon, 62, 63, 64. Tamam, bistek yeterli olacak. Şunu da alıp gitmek istiyorum buradan. Tamam. Bu demir pantolonu nereden buldun diyeceksiniz arkadaşlar. Nereden buldun diyeceksiniz yani. <clears throat> Şuradan hemen göstermek istiyorum onu da. Şurada creeper patladı. <clears throat> Şuradan buldum arkadaşlar, bakın. Bunu bilmeyenler varsa görmüş olacak. Şurada bakın. Bir saniye, burayı niye böyle olmuş? Buradaki lav vardı. Burada kapatmış arkadaş. O zaman burada böyle lav falan oluyor buralarda, fırın falan. Burada hemen giriyorsunuz. Burada bakın şu köşede ya da bu köşede farklı oluyor, şu köşede. Chest oluyor, açıyorsunuz. İçinden güzel itemlar çıkıyor. Siz de bulup şey yapabilirsiniz, konabilirsiniz. Ben köye konmak yerine kendi evimi yapmak, kendimize ev yapmak istedik. Onun için böyle ev yapmıştık. Ondan sonra cima arkadaşlar, cima yeni gelenler olacak, beni bilmeyecekler, tanımayanlar olacak. Kendimi tanıtayım ilk başta. Adım Murat. Soyad vermeye gerek yok. İşte adım Murat. 8 tane yetiyor, bir tane alalım. Şuraya koyalım. Nerede kömür? Adım Murat, yaşım 15. Mikrofon alınca daha iyi olacağını, mikrofon alınca daha iyi, yani daha iyi videolar gelecek. Ve bu seriye bir <clears throat> hiç olmazsa 5 like üstü bekliyorum yani.
Şurada demir kazma o şeyden çıkmıştı. Potato. Burada kal. Şunları ekeriz biz. Şu biftekleri alacağım. Şu kumları koyacağım buraya arkadaşlar. Wool'u koyacağım. Bunu koyacağım. Şöyle yapamıyoruz. Şunu alacağım. Bu ne? Şunu alsam bu yeterli olacaktır. Şunu koyacağım. Şu kalsın. Şurada cobblestone'ları almak istiyorum. Kürek yapmıştım. Bu Ender Pearl. Enderman kesti. Enderman kestim. Bu zümrütleri zaten açıkladım. Şöyle hemen. Yeter bu kadar cam. Onlar da pişe dursun. Şöyle hemen koyalım camlarımızı. Tamam, evimiz tamamlandı. Ama evimiz tam tamamlanmadı arkadaşlar şu anda. Onu söyleyeyim. Evimiz tamamlamak için gereken şey şu anlık bize. Bir saniye, balta varmış. Şu baltayı alacağım, kullanacağım. Şöyle çubuk varmış, tamam. Odun da var yanımda. Tamam, yetecektir bu kadar. İlk öncelikle bir saniye. Şöyle biraz sandalyeyi düzeltmek istiyorum. Sandalye diyorum ya, oturduğum yere yani oturak <laughs> düzeltmek istiyorum. Bir saniye. <laughs> Tamam. Şöyle hemen. İki kazmaya yetmeyecek umarım. Yetmeyecek, evet. Şöyle hemen. Şöyle hemen lafı da nedense söylüyorum durmadan. Yapabildiği kadar kazma yapsın. Şunlar da yanımızda bulunsun. Potatolarımız da pişe dursun. Hop, yanlış yaptık. Balta gerekmiyor madende yanı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Madene ineceğiz şimdi. Onun için bir uyuyalım ilk önce. Odunlarımızı odun toplayalım. Neden odun toplayacağız? Odunu şuraya iki odun koysam yetecektir umarım. Evinizin kapısını hiçbir zaman açık tutmayın. Bunu her videoda, yani her YouTuber'larda, YouTuber gamer'larda, survival çeken gamer'lar söylüyordu. Şöyle bir dün haberlerde gördüm ve de sitelerde falan şey yapıyor. Notch kendi formunda ya da blogunda, bilmiyorum nerede paylaştı. Haberde gördüm ben çünkü. Minecraft kapatılacakmış. Bir tane psikiyatrist bir şey işte bir herif. O kapattırıyormuş Minecraft. Türkleri ama sadece. Türkler hiçbir türlü Minecraft'a giremeyecekmiş. Biz de buna destek çıkalım. Yani kapanmaması için destek çıkalım. Ne yapılıyorsa araştıralım. Hani kapanmasın yani Minecraft. Bebeler de oynamasın aga. Şiddet içeriyormuş ya. Bebeler niye oynuyor aga bu oyunu ya? Tamam. Zaten oyun yani. Bırakın da tek zevkimiz oyun yani. Bu kalsın. <clears throat> Şu an yani tek yapabileceğimiz oyun. Başka bir şey yapamayacağız yani. Bırakın da kalsın yani. Ne istiyorsunuz ki siz çocukların oyunundan? Böyle bir altarımızı koyalım. Bunlar pişiyor. 3 potato'muz pişmiş. Hemen şöyle yapacağım. Şöyle. Bir saniye arkadaşlar. Kalsın, o yine de lazım olur.
Şunu da şöyle koyalım. Şöyle yapalım. Şu baltayı koyalım bunun yerine. Kürek lazım olacak. Kürekleri de alalım. İki tane kürek alsak yeter. Şöyle şunları da alalım. Şöyle kalsın. Şöyle dizmek istiyorum ben. Şöyle. Tamamdır. Hemen madene ineceğiz. Şu an. Kapı var bir tane, yeter. Şu 52 tane de yeter bize şu an. <clears throat> Şu an. Hemen şuraya yapacağım maden yerini arkadaşlar. Şöyle. Şurayı bir dizeyim. Oy. Tamamdır. Şöyle şunları da kırarsak güzel olacak. Tamam, şimdi şöyle iki kare inersek madenden şöyle yapacağız. Şöyle biraz uzatacağız. Biraz uzatacağız. Şöyle hemen şuralara cam yerleştireceğiz büyük ihtimalle. Ama büyük ihtimalle şimdilik kapatacağım. Çünkü arkamızdan ne geleceği bilinmiyor şu anlık. Şöyle yapalım. Kötü bir desen oldu ama olsun. Hemen şöyle iki kat kapat. Kapat. Meşale almadık arkadaşlar bak. Öf. Tamam. Koş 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 koş. Mümkün olduğunca videoları seri halinde yüklemeye çalışacağım arkadaşlar. Ve mümkün olduğunca da ne alacaktık ya? Öf, gene unuttum ya. Buradan iki kömürle bir meşale yapabilirsek güzel oldu. 4 meşale yapıyor biri. 8 meşale yetmeyecek tabii ki de. Tabii ki de yani aksilik üstüne aksilik. Çubuk böyle yapılmıyor muydu arkadaş? Tövbe tövbe. La ver. Heh. Lan. Ver meşaleyi de. <clears throat> Şimdi gidelim. Madenimize inmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir tane hemen önüne koymak istiyorum. Hop, yanlış yaptık. Fail. Şöyle. Tamamdır. Buraya kadar geldik. Süper oldu. Yani hiçbir engel çıkmadı karşımıza şu an. Elle kalsak şey yani. Mümkün olduğunca az koymak istiyorum arkadaşlar meşaleye. Neden? Çünkü sınırlı şu anda. Kömürümüz yok arkadaşlar, biliyorsunuz. Kömürümüz yok.
Şimdi birazdan ineceğim, öyle koyacağım meşaleyi. Şu an siz görmüyorsunuz, kusura bakmayın. İlk bölümden maden yapıyoruz şu an. Bir saniye, ben de görmüyorum parlaklığı. Bir saniye, yanlış yaptık. Video settings bright full. Şöyle koyacağım. Tamam, görüyorsunuz artık. Şöyle düz kazacağım. Arkadaşlar neden? Çünkü bu seviyelerde bakın kaç seviyemiz daha. Hangisine bakıyorduk? Y'ye bakıyorduk sanırım. Bir saniye bakalım. Evet, Y'ye bakıyoruz. Şimdi buradan ineceğim. Bu seviyelerde kömür oranı çok yüksek biliyorsunuz. Yani bu seviyelerde kömür bulabiliriz rahatça. Ama çıkmadı şansımıza. Neden şansımıza çıkmadı? Şerefsizlik yaptı, ibnelik yaptı, sevmedi bizi. Şöyle hemen şuraya da kazacağım. Tamam. Meşale koymayacağım, gene söylüyorum. Kömür yok hala, lanet olsun pislik. Hala kömür yok. Şöyle biraz daha kazalım. Kaç FPS olmuş? 24. Hala 24. Bakın çok kötü FPS. Şu benim, bir söylerseniz hani şu benim şu an Optifine kullanmıyorum. Neden Optifine kullanmıyorum arkadaşlar? Optifine şu an tam ekranda video çektiğim için Optifine kullanırsam tam ekran video çekemiyorum. O yüzden Optifine şu an kullanmıyorum. Hani sebebi bu. Kır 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 kır. Bu video kısa olacak, onu söyleyeyim tekrardan. Hani şimdi bile bitirebilirim, hani birazdan bile bitirebilirim. Neden? Nedeni şu. İşlerim var bayağı. Çünkü daha kanalın şeyini yapmadım arkadaşlar. Neyini yapmadım. Hani şeyime ayıp oldu. Ayıp olur. Şöyle yapalım. Fotoğrafını yapmadım daha. Desteklerinizi bekliyorum yani yine de. Daha videomu bitirmesem de. Desteklerinizi bekliyor olacağım. Bekliyorum da. Kıralım şöyle hemen. Temiz bir şey yok. Oy.
Kıralım, kıralım, kazalım. Oley! Süper. Şanslıyız, bir tane mi çıktı? Yapma. Ha, tamam, burada devamı var. Devamı var burada, güzel. Kıralım şuraları da. Ben şöyle demir kazmayla hızlı hızlı kazmak istiyorum. Çünkü zor kazılıyor ama yine de kazmamızın canını boşuna harcamayalım. Diamond bulursak diamondları harcarız onu. Redstone, diamond, gold, o şekil, o şeylere, yani onlara. Şimdi bol bol artık şey yapabiliriz, meşale koyabiliriz. Hem karanlık olmaz sizin için, hem benim için de rahat görmeme, hem sizin hem rahat, hem benim rahat görmeme <clears throat> yarayacak bu arkadaş kömürümüz. Şunların hepsiyle şey yapmak istiyorum. Meşale 11 tane. Yani kaç tane yapıyor? 48 tane. Güzel. Hemen şuraya bir tane daha koyacağım. Çünkü şurası karanlık kaldı. Şunu kıracağım. Şuraya bir tane meşale yetecektir. Şuraya da bir tane meşale koyacağım. Çünkü burada mob spawnlanabilir. Karanlık. Bir bakıyoruz. Madene çıkıyoruz mesela ikinci bölümde. Arkadaşlar gelirse eğer, alırsam eğer. Bir bakıyoruz. Aman tanrım dediğim. Creeper. Bir patlıyor. <clears throat> Tüm itemlerimiz gidiyor. Hemen kıralım. Kır kır kır, çabuk çabuk. Seri olmamız lazım. Neden seri olmamız lazım? Çünkü daha benim çok işim var kanalla ilgili. Kanalımda 15 dakika sırrını açacağım falan da filan da. Eğer şöyle söyleyeyim. Şu an 15 dakika olmamıştır inşallah. Şey yapacağım. 15 dakikasında yoksa 2'ye böleceğim videoyu, haberiniz olsun. Olmazsa eğer tam 15 dakika sınırı 2'ye bölünecek video. Kaça geldik? 41'e geldik daha. Kömür. Süper. Hemen alırız. Lazım acı bize. Dışarıda da malın teki ı, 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 ı diye bağırıyor. Duyuyorsunuzdur. Bebe dolu ya burası. Kır kır kır. Şimdi hemen geliyorum arkadaşlar. Köpek avladı. Hemen bir video kapatıp hem dakikasına bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. 21 dakika olmuş. Bitirmek istiyorum burada videoyu. İkinci bölümde Yeni bir kişi olacak yanımda inşallah. Dua edin size. Hava kararmamış. Hava kararmış. Creeper'lara görünmeden zaten galiba şeyde oynuyordum, bakalım. Evet, peaceful'dayım. Tamam, korkmaya gerek yok. 21 dakika olmuş. Uzatmayayım. Kötü geçse de bölüm hoş oldu yani, iyi oldu. İlk videoyu yükledim yani, bir video aradan kalktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.